yerden cezalarımıza gol pozisyonu var. Avustralya öne geçti sevgili seyirciler. Topu alara gönderen McLaren 52. dakika. Golün gelişimi tek vuruş. Çok etkili noktaya. Hani Aykut'un yapacağı hiçbir şey yok. Tehlike geçmiş değil. Oka yükseldi geriye. Hava topu mücadelesi. Atağımız sürüyor. Hakan. Kaleye doğru mükemmel gol. Mükemmel gol Hakan Çalhanoğlu'ndan. 54. dakika. Sırıyor. Gerçekten müthiş vurmuş. Çok ihtiyaç duyduğumuz bir anda geldi bir gol. Çok çünkü zaten iyi oynamıyoruz. Halil solda. O kay kaleye baktı. Aşırtma vuruş. Oh. Bu daha güzel gol. gibi. bir, bir, bir gol. Ustalık işi bir gol. Müthiş vurdu Okay. Hmm. Ve milli takımımız 2-1'lik üstünü yakaladı. O,